Workout paused.
Merhabalar arkadaşlar, herkese. Günaydınlar, hayırlı sabahlar, mutlu sabahlar. Her daim mutlu olalım inşallah. Her daim gülelim.
Workout Resumed.
Evet, bugün günlerden 7 Kasım Pazar. Yağışlı bir hava. Evet, güzel bir hava. Biz de çıkalım biraz yürüyelim dedik. Evet, kardiyo yapalım dedik. <clears throat> Arkadaşlar sigaradan, alkolden uzak duralım. Yağlı yiyecekler özellikle börekten, çörekten uzak duralım. Yoksa 50'den sonra sağlık problemleri çıkıyor. Evet, bizde de biraz tansiyon çıktı. O yüzden dikkat etmemiz lazım kendimize. Herkese Allah sağlık versin öncelikle. Hayırlı bir yaşam versin Cenab-ı Allah. Evet, hayat ağacımızın altına girelim biz de. <clears throat> Burada güzel bir hayat ağacı var. Evet, çok güzel bir ağaç. Hayat ağacı.
Workout paused.
My flower. Çiçeğim. Gülşen Gök. Evet arkadaşlar. Bu sabahlar herkese günaydınlar tekrardan. Hoşça kalın, dostça kalın. Kral Gezgin Engo'dan ayrılmayın. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.
Workout resumed.
Evet, bu sene de unutmadan söyleyeyim. Bu senenin şampiyonu Fenerbahçe. Evet, yüzümüzü güldürecek bu sene. Bu sene o sene olacak arkadaşlar. Ben de Fenerbahçe bonemi taktım. O yüzden bu sene mutlu olacağız hep beraber Fenerbahçeliler olarak. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.